Bir parça çiz başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, eksik bir parçayı çizdiğimiz oyuna başlıyoruz. Bu abimiz basketçi olduğuna göre bir...
Bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Hayır. Varsa 1 liranızı alabilir miyim?
Ya bir şey ya, bir şey.
Dilenci değilim demiyor. Bunun topu yok büyük ihtimalle elinde bak. Tavrı nasıl değişti? He? Ben dedi basketçiyim dedi. Nasıl çeviriyor elinde?
Ama çok komik.
<laughs> Horozun kuyruğu yok.
Kuyruğu nerede?
Baksana, kuyruksuz kendini kötü hissediyordu, güçlü hissediyor.
Wow. Ya işte horoz ya.
Güzel kıyafetler giyince biz de böyle oluyoruz.
Yani işte oyuncu aile pa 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 pa.
Rapapapapa.
<laughs>
Canlar burada boruların bağlantısı yok, su akmıyor. Bak su bile çıldırdı.
Yani artık boru olmadan ne yapsın? Pipet yok.
Pipet mi yok? Ablacım ağzın ne oldu senin öyle?
Ama ne yapıyor böyle <laughs>
<laughs> Ağzın bir garip gözüktü.
yapmaya çalışıyor.
Tuvali yok. Hop hop hop.
Neye resim çiziyorsun dayı?
Çizemiyor işte bak. Şurada bir çiçek olsun diyor. Hop ne güzel çizdi.
Hemen de nasıl çizdi bak.
Yani şuralara birazcık yeşillikler çizelim derken güzel bir resim çıkarttı. Bunun tacı mı yok?
Evet, bir kralın nesi olmalı? Tacı olmalı.
Tacı olmalı. Bak sana şöyle güzel bir taç yaptım. Hadi yine iyisin. Heh.
3 tane şeyi sen 10 tane çizmem peki.
<laughs> Benim gönlüm bol.
Tabi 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 tabi.
O 3 taneye 10 tane yaptım. Bisikletin tekerim yok.
Ay yaz geldi artık, bisiklet sürsek ne olur.
Bence de sürelim. Yağ sürüyor canlar. Biz de sürüyoruz böyle. Çok eğlenceli olur. Şekerin yarısı mı yok diyeceğim. Ayının yarısı yok. Bak yarısını çiziyorum. Hazır mısın?
Yemişler.
Yarısını ıstırmışlar. Kötü ıstırmışlar. Şöyle.
Ay var ya çok kötü.
Hayır çok güzel çizdim.
Gerçekten. Senin ilkokuldaki resim öğretmenin kimdi diyeceğim ama aynı okuldan mezun oldun.
Hayır çok güzel çizdim. Bak bak tam oldu. <laughs> Canlar böyle devam ediyoruz. Böyle böyle böyle. Lütfen dostum kasmaz mısın? Kendine gel ya.
Aynen ya, sen oyunsun ya.
Kendine gel. Kendine gel ha şöyle.
He?
Buradan gideceğiz. Navigasyon yaptık.
Navigasyon yaptık şu an.
Kesinlikle kesinlikle. Buraya ulaşman lazım dedik canlar. 68. leveli geçtik. Televizyon çekmiyor çekmiyor. Niye?
Öbür tarafı yok çünkü.
Antenin teki yok. Şuraya da şöyle koyayım iyi çeksin.
Evet, siz de bolca beğeni atın bu durumda.
Kesinlikle canlar. Ninjalı film varmış, çok severiz.
Aa, kesecek kıt kıt. Aa, öbür yer tahta yok.
Kadını kesecek de öbür yarısı mı yok? Dostum sen yine niye kasmaya başladın? Kendine gelir misin oyun? Şöyle çizeceğim. Güzel güzel. Oldu mu? Bence oldu.
Oldu, güzel oldu da oyun bir sal bizi ya.
O oyuncum ne yapıyorsun? Bir salar mısın? Canlar için şöyle güzel video çekmeye çalışıyorsun şurada. Bir sal bizi. Dondurmayı ıstırmışlar. Çubuğunda bedava mı var?
Sen mi yedin?
Ha ben yemedim.
Sen mi yedin dondurmanın yarısını?
Olsa ben yesem böyle kalmazdı canlar. Hepsini yerdim.
Hepsini bitirirdin.
<laughs> Aynen. Tek ısırıkta burayı yiyebilirim ama o doğrudur. Güzel yerim. Dondurma güzel yerim. Aa ne eksik? Top mu vardı bunun ucunda? Ne var?
Hayır. Hayır, elinde şeyi kalkanı olması lazım.
Bir şey eksik. Kalkanın eksik senin dostum.
Ya da yüzünde maskesi lazım.
Evet, bunun ucu sivri, zarar görmesinler diye bunların yüzlerinde maske oluyor canlar. Aynen.
Evet.
Bak zarar görmesinler diye çünkü sivri batabilir yani.
Ah güneş dostum, kapağı kapat.
Güneşten rahatsız oldu Drakula. Bunun kapağını kapatalım. Kapan dostum. Sen içeride kal. İçeride kal. İçeride kal. Güzel.
Evet.
Güzel.
Güzel oldu bence, harika.
Kılıcın tutacak yeri eksik.
Sapı olmayan kılıç mı olur ya?
Bence de. Şimdi güzel bir kılıç oldu.
Neyle tutalım, elimizi mi keselim?
Ya bir parça... Ne eksik? Burada fileler mi eksik?
File yok. Potamız var ama filemiz yok.
Şöyle file mi eksik? Lütfen masayı sallamaz mısın? Sonra kötü çizen ben oluyorum.
<laughs> Hala alakası yok.
<laughs> Hayır.
Sen hep kötü çiziyorsun.
Güzel bir basket açısından sonra perdesi mi yok bunun? Duşta...
Herhalde banyo böyle mi yapılır?
Dostum perdeyi kapatmadan banyo yapma lütfen. Şarkı söylüyormuş aslında, banyo yapmıyormuş. <laughs> Bunun kesecek alet demiri eksik.
Banyoda hep şarkı söylerler. Evet, yuvarlak.
Tırtıklı bak. Tırtıklı bir şey olması lazım. Pizzayı kesecek sonuçta.
Ya bence sen boşa uğraşıyorsun. Yuvarlak çizsen zaten o olacak.
Ha yuvarlak mıydı acaba bu dümdüz? Dümdüz yuvarlakmış. <laughs> Ben yanlış çizmişim canlar.
Ben diyorum. Beni dinleyen var mı?
Bu fareyi ben daha önce götürdüğüm gibi hatırlıyorum. Sanki bir bölümde götürmüştük bunu birinci bölümde. Sonradan yeniden mi koydunuz bunu?
Ay, sivrisineğin şeyi yok.
Ememiyor. Bu ağzı yok bak.
Sen burnunla mı emiyordun ya? <laughs>
Sanırım burnuyla emiyormuş. Bunu niye atam yok?
Okun şeyi yok.
Neyi?
Okun diyorum ya.
İpi mi?
Yayın ipi yok.
Yayın ipi yok. Şöyle. Birini yine aşık ettim başkasına.
Evet.
Tabii öyle bir şey gerçek değil canlar.
Eros.
Ay yıldızın şeyi eksik.
Diğer parçası. İki parça lazım.
Şöyle. Şöyle.
Hop. Yine çok kötü çizerek.
Güzel. Çok güzel çizdim ya. Hayır ya.
<laughs> Yıldızı tamamladı.
Bunun neyi eksik olabilir? Değirmen dörtlü mü?
Pervane değirmen bu.
Değirmen dördüncü şey kısmı mı eksik?
Ben pervane. <laughs> Evet.
Şöyle mi? Aynen aynen dostum. Güzel güzel. Yarım kalmasın, dönsün. Çiçeği çiz dostum. Çiçeğin yaprakları böyle hop. Papatya çizeyim sana hop.
Kocaman.
Güzel bir papatya.
Evet.
Arı mutlu oldu, artık polenleri toplayabilirim diyor. Makasın neyi yok?
Kulpu yok.
Kulpu yok. Aynen.
Kesemiyor bak.
<laughs> Canlar eksik bir parça çiz oyunu ben bayağı beğendim. Bunun neyi yok?
Gözleri yok.
Dostum gözlerin nerede senin? Ha şöyle bırakmadan çizmem lazım. Ha gözleri de oraya komple çizmem gerekiyormuş. Bayağı ilginç oyun.
Bu ninja'nın gözleri açık olmasa ne olur?
Dostum ipi mi bağlayacağım buna? Hayır, niye eksik?
Dık dık dık.
Bunun atın devamı mı eksik?
Bu hani dönüyor ya bu. Hayır, o dönüyor ya.
Halkası eksik. Bak çevirecek. <laughs> Şey eksik.
Kulpu yok.
Gördüm. Tutacağımız yer eksik canlar.
Aa, içinde.
Kurabiye adam da orada çikolata banyosu yapıyor. Senin şeyin eksik kaslı abicim. Kaldır.
Aynen.
Bas. Top eksik.
Evet, sen çok iyisin dostum.
Şurada. Evet, bayağı güzel gidiyorum. Lan oyunda basit aslında ama animasyonlar çok güzel. Hadi bakalım, onu <laughs> anlayamadım. Şeyler mi? Kollar mı eksik? Burnu eksik.
Bunun kargası eksik.
Kargası mı eksik? Kargayı nasıl çizeceğim?
Tabii ki. Aa, o işte sana kalmış artık.
Bu gagası olsun.
Bu karga mı?
Hayır, kargasını çizemem ben bunun.
Çok kötü çizdin.
Kabul eder diye şöyle bir şeyler yapıyorum canlar. Kargayla çizeceğim.
Ay böyle
Kargayla çizeceğim. Dostum şu karga ben çizemiyorum buraya ya. Şöyle bir çubuk çiz. Oldu. Karga geldi ama dediğin gibi kargası eksikmiş. Ama çubuğu çizmemiz gerekiyormuş.
karga sonradan geldi.
Artı mı yapacağım bunu?
Artı yapacağız.
Bu mu yani? Ben de diyorum ki soru devam edecek. Üzgün, burnu yok.
Ay palyaço. Evet, kırmızı bir burnu yok.
Bir palyaçoyu kırmızı burunsuz düşünemiyorum. Bak çizgi çekeceğim. Kötü de olsa çek.
Aynen, bir yamuk bir çizgi vardı orada, evet.
Güzel. Testerenin şeyleri yok.
Kesin evet, tırtıkları yok.
Dümdüz kesmez ki, tırtıkları yok. Bunların bıçakları yok canlar. Pıtı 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 pıtı.
Tır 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 tır. Bu bıçak mı?
Evet. Rın rın diye çalışıyor. Delik eksik.
Yani.
<laughs>
Yoksa nereye düşecek?
Yağmur ya üstü kapalı değil arabanın.
Üstü kapalı bir araç lazım.
Ya öyle ben zenginim üstü açık arabayla gezerim dersen olmaz. Bunda şey yapacağı yer yok gezeceği.
Hey gidi. Koş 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 koş.
Koş koş. Oyun basit mi biz mi buluyoruz? Ağzı yok.
Böyle şeyli dişli bir ağzı olması lazım.
Aynen dişli ağzı yok. <laughs> Canlar oyun çok eğlenceli. Çay içiyor, kahvenin şeyi yok.
Çay içiyor, kahvenin şeyi yok.
Hayır daha söyleyemedim hızlı yapacağım diye. Ha fincan değil mi bu?
Gerçekten. Fincanı taştan oyarlar adam.
İçinde de kurabiye adam var biliyor musun?
<laughs>
Aa, ne eksik?
Ne yok?
Kapısı yok.
Evin neyi yok? Tokmağı var, kapı yok.
O zaman şöyle bir kapı çizeceğim. Bu nasıl kapı? Ve büyük mü alacağım kapıyı acaba?
İşte bu kapı, işte bu da sapı. <laughs>
Bence de böyle bir şey oldu. Aa, bir dakika. Burada eksik olan ne var? Ağzına alamıyor. Taşmış ağzına. Bunların normalde burası büyük olur böyle.
Evet.
Balığı ağzına taşısın <laughs> diye. Bunun gözü eksik.
Aa, 3D gözlükle oynuyor.
Bu bence şey yapıyor. PUBG oynuyor. PUBG'deki kasktan. Bu fırçanın ucu eksik. Fırçanın ucunu kim aldı? Boya yapması lazım.
Oo, çok güzel bu. Ay çok severim boyayı.
Canlar burada bırakıyoruz. 104'e kadar geldik. Beğendiyseniz devamı hızlı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.